Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazinedir ki görünmez dibi O cemildir cemal onun tecellisi Güzel yeşilden aldan mı sandın çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz onun. Bildiğin, bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde ateşler güzel olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Onun sanatı varlığın nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu pınardan, gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözlerden, kapılırsın pek amansız bir derde, maraz musibet ancak bir perde, ey kul, eceli Ezrail'den mi sandın? Ameline bakarsın, ateşi tartar, rahmete bakarsın, ümidin artar. Kurtar bizi ya Rabbi, kurtar. Gönül necati, kurtuluşu amelden mi sandın?